Sevgili Waleed, Arapça kökenli olan isminiz çocuk veya yeni doğan anlamına gelmektedir. Yönetici gezegeniniz Uranüs'ün etkisiyle başkaldırma ve kendi bildiğiniz yolda hareket etme isteğini içinde barındıran bir yapıdasınız. Tahmin edilemeyen şaşırtıcı özellikler taşıyorsunuz. Kimi zaman acımasız tavırlar gösterebilirsiniz. Bireysel davranmaktan hoşlanırsınız. Birleştirici yeniliklere karşı duyarlı ve isteklisiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. İsminiz sizi hızlı fikirli, çok yönlü ve çok anlamlı kılıyor. Yeni durumlara yanıt verirken uyarlanabilir ve özgünsünüz. İnsanlara karşı ilgili yeni deneyimler için isteklisiniz. Olumlu bir ilk izlenim verme yeteneğiniz var ve bu nedenle satış tanıtımı veya eğlence alanlarında başarılı olabilirsiniz. Adınız sizi ertelemeye sevk ettiği için işlerinizde bir istikrar eksikliği oluşturur. Sabrınızı bozar ve prensip konularındaki duruşunuzu zayıflatır. Sorunlarla karşılaşmamak için uygun olanı yapma eğilimindesiniz. İlişkilerinizde yanlış seçimler yaparak acı deneyimler yaşayabilirsiniz. Duygusal gerginlikten dolayı sinir sisteminiz etkilenebilir. Hazımsızlık ve sıvı fonksiyonlarında bozukluklar ortaya çıkabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız var. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.